Kadın bedeni, ruhu, biyolojisi her şeyle ilişkili, gökyüzüyle de ilişkili. Dolunay'ın özgür kadınlarına aslında biraz da bunu anlatmak için yazmıştım. Ama şimdi sizle daha geniş açıdan bakacağız. Kadın bedeni ve ruhu, kadın bedeninin işleyişi, hormonları, kadının üreme fonksiyonları gökyüzüyle nasıl ilişkili? Ben o kitabı yazarken yaptığım araştırmalarda şeyi görmüştüm. Çok eski tarihlerde, o develerin tellal olduğu dönemlerde, dolunay dönemlerinde kadınların ovülasyonu oluyormuş. İşte karanlık ayda hemen adet öncesi dönem ve yeni ayda kadınlar kanamaya başlıyorlar. Ve bu dönemleri de bir ritüelle kutluyorlarmış. Mesela dolunayda çıkıp danslar ediliyor, şarkılar söyleniyor. Karanlık ayda ve adet döneminde kadınlar kendi kendilerine kalıyormuş. Çünkü o dönemde gerçekten biyolojik olarak da kadın biraz içine dönmeyi istiyor. Neden içine dönmeyi istiyor? Çünkü orada içinde bir şeyler oluyor. Yeni oosit seçiliyor. Bu ay hangi yumurta büyüyecek, olgunlaşacak, yaşam serüvenine dahil olacak, onun hazırlığı var. O zaman dışarıyla çok iletişim kurmak istemiyor kadın. Ben öyle yorumladım. Çünkü içinde zaten inanılmaz bir iletişim ağı var.
Doğru.
Hipotalamus, hipofiz, overler, hangi oosit seçilecek, 100 binler adet var, hangi bir tanesine karar verilecek? Ciddi bir süreç ve kadın biraz içinde kalmak, işte rahmin o kalınlaşmış dokusunu atmak, dökmek ve yeniye hazırlanmak isterken kendi kendine kalıyormuş ve dönüşlerinde erkekleri bu süreci kutluyormuş. Çünkü yenilenmiş bir kadın, yeni bilgilerle, yeni bir hazırlıkla gelen bir kadın var. Bu aslında erkeğe de iyi gelen bir şey. Ama maalesef bu döngülerden o kadar uzaklaştık, o kadar günümüzde erkek gibi lineer olmaya kadın zorlanıyor ki tabii ki kendi hormonal döngüsü de bundan zarar görüyor. Üreme fonksiyonları da bundan zarar görüyor ve çokça infertilite vakamız var. Şimdi ben size aslında gökyüzünün kadın sağlığıyla bağlantısını soracağım ama infertilite deyince direkt infertiliteden başlayalım. Yani gebe kalmak isteyen kadın mesela bu döngülerde neye dikkat etmeli? Veya tekrarlayan gebelik başarısızlıkları varsa, tedavi oldu oldu bir türlü gebelik elde edilemediyse sizin bu noktada destek olduğunuz noktalar var mı?
Var tabii. Yani çok güzel bahsettiniz az önce. Yani böyle çok böyle keyifle kitabı okurken de çok etkilenerek okudum. Çünkü ayın döngüleri zaten kadın menstruasyon dönemiyle çok bağlantılı. Yani kadınlık, kadınların dişiliği, bu hayatta varoluşuyla gerçekten çok bağlantılı.
Hı hı.
Ve hepimizin haritasında doğduğumuz gün itibariyle Bir ay fazımız var. Aslında bize göre ay 8 fazdan oluşuyor. Bu 28 günlük hatta 29,5 günlük döngüsünü tamamladığında 8 fazdan oluşuyor. İşte yeni ay zamanları bize göre yeni tohumların atıldığı zamanları temsil eder. Yani
Aslında kadın bedeninde de öyle. İşte yeni tohum, yeni oosit seçiliyor aslında.
evet, orada seçiyor kişi kendi halinde.
Evet, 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 evet.
Hatta deriz ki yeni ay zamanından önce birkaç gün kişi huzursuzdur, uykusuzluk çekebilir, hayatı sorgular ve
Çünkü karar verecek. Bir karar süreci.
işte şimdi mesela bunlar benim kafamda çok güzel birleşiyor. Yani hem hayatı sorgular, ne ekecek yeni dönemde, neyi bırakacak, neyi başlatacak?
Neyi bırakacak? Evet, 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 evet.
Orada bir tohum ekme zamanı var. İşte ay hilale gittiği zaman kişi bununla ilgili konu ve olaylar, karar verdiği noktada aslında bu konuların hareketlendiğini görebilir. İlk dördün zamanında ilk testi yaşar. Yani bunlar hep 2,5-2,5 günlük geçişler.
Günlük.
İlk dördün zamanında bazı konuları test eder. Nerede yanlış yapıyor, hatası nerede ve yeniden verdiği kararlarla büyüyen ay fazında artık bu kararları büyütme, geliştirme ve insanlara sunma noktasına getirir.
Kadın biyolojik olarak bunları deneyimliyor olması ne kadar heyecan verici değil mi?
Çok,
Şimdi siz anlatırken ben tekrar heyecanlandım.
çok,
Kadının bu bilgeliği toplum içinde ne kadar faydalı?
çok büyük faydası var.
Onun için lineer böyle erkek gibi kadın olmaya çalışmak gerçekten topluma da zarar, erkeğe de zarar, çocuğa da zarar.
Kesinlikle. Çünkü hepsi birbiriyle arada dönmeli.
Kadın kendine dönmeli o zaman. <laughs> Evet.
Kesinlikle ve arada çıkış yapmalı. İşte dolunaya vardığımızda mesela biz dolunayları çok seviyoruz.
Evet.
Dolunay çünkü aslında ayın güneşin ışığını yansıttığı bir zaman dilimidir. O 2,5 gün, evet belki hepimiz çok böyle agresif olabiliriz, duygu iniş çıkışlarımız çok yüksek olabilir ama her şeyin iyisiyle kötüsüyle göründüğü zamanları temsil eder. O yüzden de kadınların en fazla dişiliğini gösterdiği, en fazla hani kendini kadın gibi hissettiği zamanlar da dolunayla çok bağlantılıdır.
Ve ovülasyon dönemidir. Yani oositin en büyük olduğu hal, östrojenin en yüksek seviyede olduğu hal. Bu dönemlerde mesela kadının yürüyüşü değişir, saçın parlaklılığı değişir, mimikleri değişir. Aslında çok ciddi bir gözlemciyseniz kadının yürüyüşünden hangi döngüde olduğunu anlayabilirsiniz. Böyle anlayan insanlar var. Evet, evet.
Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Ben de dikkatlice bakacağım.
Hı.
Gerçekten hani ben bir kadın menstruasyon döneminde olup olmadığını çok net anlıyorum.
Süper.
Ama hiç bu göze bakmamıştım.
Bir de ovülasyon, evet.
Şimdi daha bir de ovülasyon.
O.
Asıl önemli olan o.
Mesela daha dışa dönüktür,
Güvenli.
daha güvenlidir, daha projeleri açık haldedir, daha sezgileri de kuvvetlidir o dönemde. Mesela o dönemde erkeğini seçecek. Aslında doğada erkek seçilir.
Doğru.
Hani baktığımızda
O yüzden de hayvanları hep en güzel şekilde dişiye kendini beğendirtmeye çalışır ya, böyle en süslüleri erkektir doğada.
erkekleri, evet.
Doğru, çok doğru.
Aslında kadının da erkeği seçme yetisi var kendi doğalında. Nereden anlar kadın? Erkeğin kokusundan anlar. Mesela koku Genetik bilgi hakkında bize bilgi verir. Ama her şey o kadar değişti ki, her şey o kadar birbirine karıştı ki şimdi yapay kokularla o koku algımızı bile yitirdik. Siz çok güzel anlatıyordunuz, ben araya girdim, pardon.
Yo, çok güzel ama bunlar da çok güzel bilgiler. Hatta ben böyle bölüyor gibi oluyorum ama çok güzel, o inanılmaz güzel bir enerji ve bilgi akıyor burada.
<laughs> Yok, hayır.
Ben de çok seviyorum böyle araştırmaları. Hatta fareler üzerinde yapılan bir deney var benim bildiğim kadarıyla. Özellikle erkek fareler ve dişi fareleri bir araya ayırmışlar ve daha sonra da erkek farelerden eşi olanların kokusunu bazı farelere sürmüşler ve dişiler otomatikman eşi olan erkeklere gitmiş, erkek farelere gitmiş.
Evet. Evet.
Aslında kendi soyunu sürdürebilme ve o seçilmişlik içerisinde en sağlam olanı arıyor. Dişi de öyle.
Tabii, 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 tabii.
Yani buradan öyle güzel bir sonuç da çıkmış. Ne kadar güzel. Ben bayılıyorum zaten böyle hani araştırmaya etmeye. Dolunay zamanından sonra o 2,5 gün gerçekten kişinin yoğun duyguları en yoğun yaşadığı zaman dilimi artık azaltmaya başlıyor kişi her tür oluşumu. Küçülen ay fazına geçiyor.
Evet.
Ama aynı zamanda da bu dolunayda elde ettiği bilgileri insanlarla paylaştığı dönemdir küçülen ay fazı.
Hı hı.
Sonrasında son dördün fazında fazlalıklardan kurtulma.
İşte menstruasyona yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Evet, menstruasyona yaklaşıyor ve balzamik fazı artık tamamen tefekkür ve kendi haline dönme. Son 2,5 gün yeni ay öncesi. Eskiler hep şöyle söylerler. Balzamik ve yeni ay zamanı öyle enerjiler vardır ki dünya üzerinde. Hani o enerjileri görseniz dayanamazsınız derler. Aslında herkesin de kendi içerisinde biraz tedirginliğinin de arttığı zamanlardır. Ama aslında hepimizin böyle daha karanlık, daha ışığın olmadığı, kendi içimize kendi mağaralarımıza döndüğümüz zamanlar.
Evet, evet.
Kendi içimize baktığımız zamanları temsil ediyor. Ama ayın döngüleri çok önemli. Bana gelen kişilerde hemen ay döngüsüne bakarım. Mesela ay ilk dördün fazında doğduysa kişi, özellikle ilk dördün fazında hamile kalma olasılığı yüksektir.
Yani kendi doğumu, doğum süreci kendi doğurganlığını da etkiliyor, doğru mu?
Evet. Kesinlikle. Mesela bunun tavsiyesini veriyoruz.
Aslında gene konuştuğumuz o bilgi aktarımına geliyoruz. Yani kendi bedenindeki bilgini bu dönemde olan bir şeyler. Benim doğumum bu.
Çok güzel.
O zaman benim doğurganlığım da bu dönemde olması gibi bir bilgi aktarımı. Hani parçaların birbiri arasındaki iletişimi, ilişkisi.
Kesinlikle.
Belki bu ilişkiyi bilmek, görünürdeki ilişkilerimizi doğru yönetmek anlamında da bize fayda sağlar diye hemen başka bir konuya geçmek istedim ama burada söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Hani ayın kadın üzerindeki etkileri. Şimdi biraz anne babaların çocuklarla olan iletişimine geçmek istiyorum. Hazır sizin güzel bilgilerinizi de aktarmak istiyorum ama burayı bir tamamlayalım.
Tabii ki, tabii ki. Çok önemli çünkü dediğiniz çok doğru. Evet, dolunay zamanı her şeyin en üst tarafa geçtiği bir noktadır. Ama bütün her dolunayda da bu olacak demek değil. Aslında o dolunay bir, ne derler, bir gösterge bizim için.
Bir sembol gibi.
Kendi başladığımız nokta, yani güneş ve ay ilişkisinde mesela ilk dördün fazında doğduysak o ilk dördün aslında bizim yeni ayımız gibi düşünülerek tam onun karşısındaki son dördün zamanı fazında belki de döllenmenin olması ya da orada fertilizasyonun olması vesaire gibi etkileri kullanabiliyoruz. Çok güzel bilgiler var. O yüzden de hiçbirimiz birbirimize değmiyoruz. Allah öyle yaratmış, parmak izi gibi.
Evet, evet, kesinlikle.
Ve bunlardan faydalandığımızda mesela önemli transitler bizim çocuk alanımızdan geçtiğinde, o noktaları tetiklediğinde de doğru zamanda bu işi hareketlendirmiş oluyoruz.
Şey vardır ya, ben çok rastlıyorum. 10 kere tüp bebek denenmiş, 11.
Tabii.
de olmuş. Neden 11. de oldu bilmiyoruz. Yapılan tedavi hep aynı, protokol hep aynı, bazen merkez hep aynı, doktor hep aynı ama 11. de oluyor. Belki o zamanı gelme hadisesi ama zamanı gelme o bütün etkilerin, bütün bilginin bu anda bu olacak şeklinde akıyor olması gibi yorumlayabilir miyiz?
Zamanı gelme. Kesinlikle. Her şeyin doğru ana oturması, yani klik yapması.
Oturması.
O klik, o an çok önemli.
Evet.
Bazen ihtiyacımız yokken ya da ihtiyacımız olmadığı zamanlarda da bir şey isteyebiliriz. Ya da o dönem aslında bize uygun bir dönem değildir. İşte astrolojide bunu görüyoruz. Aslında o sene iş alanımız aktifse ve biz ısrarla evlenmek istiyorsak ve ilişkimize odaklanmak istiyorsak o zaman hem ilişkimizi mahvediyoruz hem iş döngümüzü mahvediyoruz.
İşime.
İşte acaba hangi döngüdeyim? İşime mi, çocuğuma mı, aşka mı, keyfe mi, sağlığıma mı odaklanmam gerekiyor? Döngüler bize ne veriyor? Bu döngüleri izleyerek aslında bir anlamda o ufak ipuçlarını yakalıyoruz ve o ipuçlarını kendi hayatımızda en maksimum düzeye çekebiliyoruz.